Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli müminler, sizlere İmam-ı Gazali'nin Kuddise Sırruhu Hazretleri'nin Kalplerin Keşfi adlı kitabında Peygamber Efendimizin cennetin kapıları, derecesi ve bu katları, bu katlardan kimlerin gireceği hakkında hadis-i şerifinde buyurulduğu gibi bunu sizlere okumak istiyorum. Allah Celle Celaluhu cehennemin yedi kapısı vardır buyuruyor. Bu kapılar lanetle kaplanmış demirdendir. Cehennemin duvarlarının içi kurşundan, dışı bakırdandır. Tabanında azap, tavanında öfke ve acımasızlık vardır. Zemini cam, kurşun ve bakır karışımıdır. Cehenneme girenler alttan, üstten, sağdan, soldan ateşle kuşatılacaktır. Cehennem birbiri üzerinde duran katlardan oluşmaktadır. Rivayete göre Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e gelişlerinden birinde, birinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Cebrail, bana cehennemin ateşini, hararetini ve derecesini anlat" dedi. Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimizin bu isteği üzerine şunları anlattı. Allahu Teala cehennem ateşini yarattı. Bin yıl yaktı, kıpkırmızı oldu. Daha bin yıl daha yaktı, ağardı. Daha sonra bin yıl daha yaktı, kopkoyu, kapkara bir renk oluştu. Cebrail Aleyhisselam sözlerine devam etti. Cehennemliklerden birinin üzerindeki elbise yeryüzü halkına gösterilecek olsa hepsi ölürdü. Cehennem içeceğinden bir kovası yeryüzünde bulunan tüm suların tamamına karışsa bu sudan bir yudum içen ölürdü. Sonra biz onu, yani cehennemi yetmiş arşın zincire vururuz ayetinde belirttiği zincirlerden bir arşını yeryüzündeki dağlara düşse dağlar erirdi. Eğer aramızdan biri cehenneme girdikten sonra çıkarılarak aramıza gönderilse yeryüzündeki kokusunun keskinliğinden bayılarak ölüverirdi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamın sözünün arasına girerek "Ya Cebrail, cehennemin kapılarını tarif et. Şu bildiğimiz kapılar gibi midir?" diye sordu. Cebrail aleyhisselam, "Hayır ya Resulullah, birbiri üzerinde katlar halindedir. Kapıdan kapıya yetmiş arşın vardır. Her kapının ısı derecesi bir üst kapıdan yetmiş derece fazladır." Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e bu katlara ve bu kapılardan kimlerin gireceğini sordu. Cebrail aleyhisselam şöyle cevap verdi. Adı Haviye olan en alt kapıdan münafıklar, adı Cahim olan ikinci kapıdan Allah'a ortak koşanlar, adı Sakar olan üçüncü kapıdan yıldıza tapanlar ve putperestler, adı Lezza olan dördüncü kapıdan şeytan ile birlikte olanlar, adı Hutame olan beşinci kapıdan Yahudiler, adı Sair olan altıncı kapıdan Hristiyanlar girecek dedi ve Cebrail aleyhisselam sustu. Susunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yedinci kapıdan girecek olanları söylemedin ya Cebrail dedi. Cebrail aleyhisselam ya Muhammed onu sorma diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ısrar edince Cebrail aleyhisselam yedinci kapıdan senin ümmetinden tövbesiz ölen ve büyük günahkarlar girecek dedi. Türküler şeytanın oyuncağıdır. Hani isyan konusunda bazı türküler vardır. Bunları söylemek istemiyorum ama Ehl-i Bidat'ın sözünü hatırlatmak istiyorum. Ya İslam'da erirsin ya da inkarda çürürsün. Bu iş mezarda bile bitmez. Gittiğinde görürsün.